Sen bunları montajlayacaksın mı? Kapattın mı? Bu bile doğaç gidiyoruz. <laughs> Merhaba, ben klinik psikolog, bilişsel davranışçı psikoterapist Yetkin Kuşan. Bugün çok ilgilendiğim, sevdiğim bir konu, çok da sizin de sıklıkla duyduğunuz anksiyete konusuna değineceğim. Bu YouTube serimizin ilk bölümü olacak ve anksiyete geniş bir konu. Anksiyete ile ilgili ilerleyen dönemlerde anksiyetenin dallarıyla ilgili de panik ataktır, sosyal fobidir, bununla ilgili obsesif kompulsif bozukluk, özgül fobiler gibi konuları da işlemeye devam edeceğiz. Anksiyete nedir? Öncelikle bunu ele almak gerekiyor ve pek çok şeyle karıştırıldığı bilinmekte. Bunun içerisinde, karıştırılan şeylerin içerisinde korku, fobiler, kaygı, endişe gibi kavramlar var. Anksiyeteyi şöyle tanımlamak mümkün. Anksiyete kaygı içeren ama aynı zamanda vücudumuzda, metabolizmamızda belirli fizyolojik süreçlerin de içine alan bir yapıdır. Bu fizyolojik yapılar nedir? Bazen titreme, terleme, kalp çarpıntısı, bunun dışında boğuluyormuş gibi olma hissi, kaçma dürtüsü gibi vücutta temel biyokimyasal süreçlerin atak şeklinde ilerlediği bazen bir süreç. Anksiyeteyi kaygıdan ayıran temel durum hem kaygıyı içermesi hem de bu fizyolojik belirtileri içermesi. Anksiyete, panik atak, sosyal fobi bunlar birbirine nasıl yansıyor? Anksiyeteyi bir şemsiye olarak düşünebilirsiniz. Yani bu nasıl bir şemsiye? Panik atağı da içine alan, sosyal fobiyi de içine alan, hatta obsesif kompulsif bozukluğu da içerisine alan. Tüm bunların temel ismi aslında anksiyete. Tüm bunlarda çünkü genel olarak kaygı yaşanıyor ve vücutta belirli biyokimyasal süreçler, devinimler görülüyor. Anksiyetenin kendisi bir hastalık mıdır? Hayır. Anksiyete bizim belirli durumlarda yaşamamız da gereken ve bazen hayatta tutan bir durumdur. Anksiyeteyi müzik enstrümanları olarak değerlendirebiliriz. Mesela saz dediğinizde akla bağlama geliyor ama saz dediğimiz şey aslında üflemeli sazlar, yaylı sazlar, telli sazlar gibi pek çok konuyu içeriyor. Bu içeriklerde üst başlık sazlarsa üst başlık aslında anksiyete, alt başlıklar panik atak, sosyal fobi, özgül fobiler, yaygın anksiyete bozukluğu gibi bozukluklar veya obsesif kompulsif bozukluk da keza buna dahil edilebilir. Anksiyetenin kendisi bir rahatsızlık değil. Burası önemli. Anksiyete bizim hayatta kalmamızı sağlayan aslında bir sistem. Bu sistem kaç dövüş şeklinde, beyinde kaç dövüş ve dona kal, dona kalmayı da buna ekleyebiliriz. Kaç dövüş ve dona kal şeklinde otomatik olarak ve saniyede, belki de salisede çok hızlı bizim hayatımıza girip tehlikeyi savuşturmamıza yarayan bir süreç. Bunu hayvanlarda da görüyoruz. Ne oluyor mesela kaç dövüş? Hayvanlarda baktığınızda, belgesel programlarına özellikle baktığınızda neler var? Aslan, ceylan örneğini verirsek.
Hızlı bir şekilde ceylanın kaçması gerekiyor aslandan. Aslanın da avını kovalaması gerekiyor. Burada vücutta büyük bir devinim olmalı ki avını kovalamaya çalışan aslan da bu sürece hazırlık olsun ve saniyede olsun. Keza ceylanda da aynı şekilde kaçması için bir metabolik süreç gerçekleşsin. İnsan sistemi de aslında çok temel düzeyde kaçma ve dövüşme şeklinde. Dona kalmada nedir? Kaçıp dövüşemiyorsa kişi dona kalıyor. Bazı hayvanları görürsünüz. Ne kaçarlar ne dövüşürler. Çünkü kaçtığı zaman zarar görebileceğini veya dövüştüğü zaman zarar görebileceğini düşünürler. Bu sistem bizi aslında hayatta tutan temel bir mekanizma. Bu sistem olmasaydı diyelim ki yolda karşıya geçiyoruz. Aracı fark etmedik. Son anda fark ettik. Canımızı karşıya attık. Burada neler oluyor? Kalp atışımız hızlanıyor. Değil mi? Vücutta adrenalin oluşuyor. Biyokimyasal pek çok şey oluşuyor. Buradaki amaç anksiyetenin, burada yaşanan anksiyetenin temel işlevi aslında bizi hayatta tutma. Vücuttaki devinimleri çok hızlı sağlayacak ki canımızı karşıya atacağız, hayatta kalacağız. Peki bizim bozukluk dediğimiz şey nedir? Bu sistemin aslında bir anlamda bozulması ve biraz önce verdiğim örnekteki araba kazasına maruz kalmadaki kadar şiddetli, sert bir durumun sürekli olacağı endişesi. Bu endişe bu sistemi aslında bir anlamda bozuyor. Peki gerçekçi mi? Değil. Bozukluk olduğu için gerçekçi değil. Aslında bütün duygularımızın, kaygı da dahil, öfke de dahil, bütün duygularımızın anlamı var. Peki bu duygular nerede haklı? Haklı öfkeyi duymuşsunuzdur mesela. Yaygın bir söylemdir. Neye göre haklı öfke veya neye göre haklı kaygı? Bunu belirleyen düşünceler ve düşüncelerin gerçekle uyumudur. Yani size diyelim ki aklınıza geldi, aklımıza günlük ortalama 4000'in üzerinde düşünce geliyor. Herhangi bir şey aklınıza gelebilir. Evinize meteor taşı düşeceğini düşünebilirsiniz. Çok sıra dışı görünüyor. Ama bu bir düşüncedir. Fakat buna inandığınız takdirde neler oluyor? Metabolik sistem harekete geçiyor. Kalp atışınız hızlanıyor. Değil mi? Bunun dışında neler oluyor? Terliyorsunuz, titriyorsunuz, boğulacakmış gibi oluyorsunuz, nefes nefese kalıyorsunuz. Hatta çok ilerlerse bunlar kalp atışı 200'e kadar hızlanıyor ve bazen de çıldıracakmış gibi, ölecekmiş gibi oluyor kişi. Peki neden anksiyete oluyoruz? Anksiyete yaşıyoruz. Vücudumuzda biyokimyasal bu devinimler gerçekleşiyor. Aslında beynin otomatik biyokimyasal fizyolojik reaksiyonları var. Ve bu reaksiyonlar aslında bir manada bizi korumak maksatlı. Fakat burada 6 şeyin gerçekçi olması için bu durumun 6 şeyin bir araya gelmesi ve dengeli olması gerekiyor. Bu 6 şey olaylar, düşünceler, duygu, davranış, fizyolojik reaksiyon ve gerçekler. Burada anksiyete nöbetlerinden, anksiyete krizlerinden, panik ataktan bahsedersek kişi bir sivilce çıksa bile bunu çok büyütebilir. Bundan dolayı kanser olduğunu düşünebilir. Her şeyin mahvolacağını düşünebilir. Sivilce sivilcedir normalde ama kişi buna anlam yüklediği zaman beynimiz otomatik olarak ne yapıyor?
Reaksiyon gösteriyor tıpkı bir ceylanın aslandan kaçması gibi. İşte kaç dövüş sistemi böyle işliyor. Orada bunu bir tehlike olarak görmeye başlıyor. Veya klasik anlamda kalp krizi mi geçiriyorum? Genellikle anksiyete bozukluğu rahatsızlığı olan kişilerde, anksiyete bozukluğu yaşayan kişilerde belirli yerlerde psikosomatik belirtiler de olabiliyor. Bu bazen ense kökü ağrısı, bazen hakikaten kalpte hafif batmalar şeklinde gerçekleşebiliyor. Tabii bunu anlamak için gerçekten rahatsız mıyım yoksa bu psikosomatik yani psikolojik, psikiyatrik durumumun bir göstergesi, bir sonucu mu? Bunu anlamak için tabii ki öncelikle fizyolojik muayenenin, biyolojik muayenenin gerçekleşmesi lazım. Kan tahlili veya bununla ilgili kardiyolog olur, başka doktorlar olur, en başta belki aile hekimi olur. Bu muayenenin yapılması şart. Peki bu muayene yapıldıktan sonra bunun psikolojik olabileceği kanaati gelişirse burada artık devreye psikoterapiler devreye giriyor. Bu psikoterapilerde en çok kullanılan bilişsel davranışçı psikoterapi. Burada verilen ödevlerle, çalışmalarla anksiyete, öncelikle anksiyeteyi psiko eğitimle anlatmaya çalışıyoruz. Her duygunun anlamı var. Peki duygunun kendisi anlamlı mı? Tek başına hayır. Burada düşüncelerimiz aslında ve düşüncelerimizin gerçeğe uyup uymaması bu duyguları haklı veya haksız, gerçekçi veya değil, süreyen, sürdürülebilir ya da değil, bunun dışında stratejik ya da değil hale sokabiliyor. İşlevsel veya değil. Yani bir anksiyete yaşadığınızda, bir kaygı yaşadığınızda bunun işlevsel mi değil mi olduğuna karar vermenin en iyi yolu bunun düşünce ve gerçekle bağdaşması. Bu manada herhangi bir düşünce aklımıza geldiğinde bunu ele almak gerekir. İlk anda insanlar düşüncelere çok odaklanmıyorlar. Daha çok duygularına odaklılar. Hatta anksiyetede biyolojik süreçlerine çok odaklı oluyorlar. Biyolojik süreçlerine odaklandıkça vücuttaki tehlike sinyali artıyor ve kişi bir kısır döngüye giriyor. Yani diyelim ki bir oturumda konuşma yapacaksınız. İlk etapta terlemeye başladınız, kızardınız. Bunu hemen düşünmeye başlıyorsunuz. Şu an terledim, kızardım ve rezil olacağım düşünceniz oluşursa vücut da reaksiyon olarak sizi kısır döngüye sokuyor. Yani vücuttaki devinim daha büyük tehlike var diyerek alarmı birinci seviyeden ikinci seviyeye çıkartıyor. Kalp atışınız hızlanıyor, kızarmanız artıyor, terlemeniz artıyor ve kendi kendinizi aslında bir anlamda bir kısır döngüye sokuyorsunuz. Peki bunu zararları neler? Aslında anksiyete tek başına zararlı bir şey değil. Aksine geçmişteki atalarımız anksiyete yaşadığı için biz bugün yaşıyoruz. Anksiyete yaşayamayanların veya torunları hayatta değiller. Anksiyete bu kadar hayati aslında baktığımızda.
Fakat bunu gerçekçi kılmadığımız zaman ve bu semptomların sürekli hale gelmesi ve belirli kriterlerle örtülmesi halinde, sürekli kronik hale gelmesi halinde buna anksiyete bozukluğu deniliyor. Anksiyete bozukluğunun da daha önce ifade ettiğim gibi türlü halleri var. Yaygın anksiyete bozukluğu, panik atak bozukluğu gibi. Burada zararlar aslında gerçekçi olup olmamasıyla bağlantılı anksiyetenin. Bunu anlamanın yolu da bilişsel davranışçı terapide özellikle çok ele aldığımız gibi düşündüğümüz şeyle gerçek arasındaki bağ. Bu bağ yoksa biz biyolojik olarak, biyokimyasal olarak, davranışsal olarak, fizyolojik olarak metabolizmamızı boş yere harekete geçirmiş oluyoruz. Peki metabolizma beynin içinde bir beyin mi var? Evet. Yani bizim için bizi hayatta tutmaya çalışan bir sistem var. Bu sistem saniyede çalıştığı için, çok hızlı çalıştığı için veya gerçekliği anlık algılayamayabilir. Bizim o an durmamız gerekir. Bununla ilgili ilk yapacağımız şey durmak ve düşündüğümüze inanmamak. Gerçekçi mi değil mi? Gerçekçi olmayan bir şey hakkında yorum yapmaya başladığımız zaman bir kısır döngüye gireriz. Bu kısır döngü bizi yükseltir. Yükselttikçe beynin otomatik tehlike sistemi alarmı yükseltir. Alarm yükseldikçe daha çok düşünürüz. Daha büyük tehlike olduğunu görürüz ve kendi kendini gerçekleştiren, aslında makul olmayan süreçler yaşayabiliriz. Anksiyete bozukluğu konusunda öncelikle biyolojik tetkiklerin yapılması gerekir. Biyolojik tetkiklerden sonra eğer gerçekten insülin direncinden tutun, kan değerlerinden, tiroid değerlerinden, kalple ilgili problemlerden gibi gibi pek çok durum ele alındıktan sonra psikiyatrik ve psikoterapötik durum ele alınması şarttır. Ve bu anlamda bilişsel davranış terapide düşünce, duygu, davranış bu aksamlarda ödevlerle bunu öncelikle psikoeğitimle öğretir ve ele alır. Daha sonra da bununla nasıl baş edeceğinizi gösterir. Önceliğimiz baş etmektir. Peki bununla nasıl baş ederiz? Öncelikle baş etmemiz gerekiyor mu? Anksiyeteyle baş etmek gerekir mi? Anksiyete bazen söndürdüğünüz zaman zarar veren bir şeydir aslında baktığınız zaman. Yani uçurumun kenarındasınız, kalp atışınız arttı, biraz korktunuz vesaire. Ve kendinize dediniz ki bana bir şey olmaz, burada tehlike yok dediniz. Burada söndürmemeniz gerekiyor aslında. Anksiyeteniz sizi rahatsız ediyor ve hayatta kalmanıza aslında vesile oluyor. Bir şey yok diyerek kaza yapan ve bundan dolayı hayatını kaybeden insanlar var. Demek ki burada bu anksiyeteyi kapatmamamız gerekiyor çünkü gerçekçi. Peki baş edeceğimiz anksiyete Ile baş edeceğimiz taraf neresi? Gerçekçi olmayan zamanlar. Şimdi gerçekçi olmayan zamanlarda beynin bir kısmı çok hızlı harekete geçerek bunun önüne geçmeli ki, adım atmalı ki, harekete geçmeli ki bizi hayatta tutsun. Ama bunu değerlendirmez. Bu gerçekçi mi değil mi diye değerlendirmeyebilir. Biz herhangi bir konuda başımıza bir şey gelecek ve felaket olacak diye düşündüğümüzde biyolojik süreçlerimiz harekete geçiyor. Burada ilk anda yapacağımız şey öncelikle durmak. Anda kalmak insanlar için zordur. Genel itibariyle zordur. Anksiyete rahatsızlığı olan birisi için çok daha zordur. Çünkü anksiyete rahatsızlığı olan kişiler sürekli geleceğe odaklıdır ve geleceği kontrol altında tutmaya çalışır. Aslında burada kontrol altına tutmaya çalıştığımız şeyin gerçekten kontrol altında tutulmaya ihtiyacı var mı yok mu? Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Bunu yapabilmenin ilk yolu da o an durmak. Anda kalmaya çalışmak. Anda kaldıktan sonra nefes egzersiziyle bu vücudumuzdaki devinimi, metabolizmamızdaki devinimi biraz azaltmamız ve sakinleşmemiz mümkün. Üçüncü aşamada da düşünceler devreye giriyor. Bir başkası aynı şeyi yaşasaydı ona ne söylerdim? Bu bir düşünce mi, gerçek mi? Bazen düşünceler sadece düşünce olarak kalıyor. Gerçek olmuyor. Ama biz gerçek olarak değerlendirir, kanıt toplamadan, delil elde etmeden, data bulmadan direkt inandığımız zaman beynin bir sistemi de bunu tehlike olarak görerek fizyolojik reaksiyonu harekete geçiriyor. Ama boş yere harekete geçiriyor. Aslında burada bir kısır döngüye giriyoruz ve bu kısır döngüyü kırmanın üç yolu durmak, anda kalmak bunun için. İkinci nefes egzersizi, üçüncü de en önemlisi aslında düşünceler ve düşüncelerin gerçeğe uyumudur. YouTube seri çekimlerimizin ilk programıydı. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bundan sonraki süreçlerde yine benzeri konuları ele alacağım ve anksiyete ile ilgili daha ayrıntılı konuları daha ayrıntılı şekilde ele almaya çalışacağım. Bununla ilgili görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.